Kıymetli değerli dostlar, sizler için büyük bir çaba sonucunda mutluluğa giden yolu buldum. Mutluluğa giden yolu bir arkadaşımızın üzerinden keşfettik. Bu keşfi şu anda sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, mutluluğu bulan o arkadaşı sizlerle tanıştırıyorum. Mustafa Sağır. Mustafa Sağır kardeşimiz, ee, neler hissediyorsun? Nasıl buldun mutluluğu? Gümüş atölyem var, paraya para demiyorsun. Parada mutluluk yok dedin. Peki bu mutluluğu nasıl buldun Mustafa'cığım?
Bu mutluluğu bir şaheser tesbih çekerek buldum. Yani şunun verdiği huzuru cebimdeki yerini bile dolduramadım.
İşte arkadaşlar, burada size sadece şu kelimeleri, olayı
Yerini bile dolduramıyor. Şunu o kadar güzellikle çekiyor ki insan sanki İsviçre'nin Alplerinde Alplerini seyredermiş gibi bir insana bir huzur veriyor şunu çekerken.
dikkat ederseniz söze bile giremiyorum.
Ce- cebinde istediğin kadar olsun.
Sevgisi o kadar yüksek ki bakın susmuyor. Sevgisinin yüksekliğini hissediyorsunuz. Yani Mustafa'cığım şunu diyor kısacası, ben sizlere özetleyeyim. Kamera karşısında fazla durmayan bir kardeşimiz olduğundan dolayı mutluluğu aynı zamanda doğada yaşamakta bulan kardeşimiz. Diyor ki cebinizdeki yüklerden kurtulun. Paranın vermiş olduğu ağırlıklardan kurtulun. Ben Mehmet kardeşiniz sizler için bu yükün altına girmeye hazırım. Paranın yüklerinin hepsini bana yükleyin, sıkıntı yok. Sizlere karşılığında tesbih vereyim. Hem paranın yükü hafiflemiş olur, kendinizi kuş gibi hafif hisseder. Aynı zamanda parayı kaybettiğiniz için depresyona girip tesbih çekerek mutluluğu tekrar bulabilirsiniz. İşte mutluluk bu kadar basittir. Evet, bilmem anlatabildim mi Mustafa?
Bence anlatılmak yok. Eline alınca her şey belli oluyor.
Evet, anlamışsınızdır umarım.